Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak asıl başlıyoruz. Fakat yaptıklarınızı Kahin göremeyiz çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmin değil. Yurdumuzu dünyanın en mahur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, arşıda ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü vasıl medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz daha çok çalışacağız daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin para para Türk milleti çalışkan, çalışkan Türk milleti çekildi. milleti, milli birlik ve beraberlikle müslükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu tereddüvi ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müspet elimdir. Şunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir güzel sanatları sevmek ...doğumda yükselmekdir. yükselmektir. Bunun içindir ki için yüksek karakterini yorulmaz çalışkanlığını, hıplı zekasını, dinle bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ile tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ürtü, onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin kendi yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletinin hakkımdaki izin sarsacak bir müsaadesizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki, ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile atinin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak Türk milleti ebediyete akıp giden her on seneden bu büyük millet bayrağı, daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. なمب <laughs> Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, ...İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen... ...vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar... ...bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bil fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kandamelidir.